Ee, öncelikle iyi akşamlar ve hepiniz hoş geldiniz. Ay Yapım, Netflix adına buradaki bulunan ve bulunmayan bütün oyuncu arkadaşlarım ve setteki bütün ünlüler adına e, burada olduğunuz için ve bizim heyecanımızı paylaştığınız için e, çok teşekkür ederim. Biz bu gece çok heyecanlıyız çünkü edebiyatla e, ekranın bir araya geleceği bir projede hepimiz çok büyük bir sorumluluk aldık ve bahsettiğiniz gibi Orhan Bey'in Masumiyet Müzesi romanını dokuz bölümlük tek sezonluk bir mini dizi olaraktan e, Netflix'e uyarladık. E, bugün galamız var. Yarın da seyirciyle buluşuyoruz. Yayındayız ve çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Karakteri sormadan önce efendim tekliften başlayalım aslında. Teklif ilk geldiği zaman neler hissettiniz? Ekibi kadroyu gördüğünüz zaman neler hissettiniz?
Aslında ekip kadro yavaş yavaş şekillendi çünkü e, bu hikaye Kemal ve Kemal'in üç iç dünyasıyla da bir e, ilgili bir hikaye olduğu için bana göre ya da benim yerime seçilecek oyuncuya göre annem ve babam ve diğer herkesi seçilecekti belki de. Ee, ama tabii ki de çok heyecanlandım çünkü Zeynep Günay'la çalışmak benim için en büyük hayallerimden bir tanesiydi. Dolayısıyla bu roman kadar Zeynep Hoca'yla çalışmak da benim için bir hayaldi. Çok mutlu oldum. Çok şükür ki audition alabildim. Bana nasip oldu. Ee, ardından da bizim için süreç başladı.
Partnerinizi de soralım efendim.
Evet.
Partneriniz için neler söyleyeceksiniz?
Ee, yarından itibaren bence herkes onu konuşacak. Ee, bence kendini hazırlamalı. Ee, çok yetenekli, çok istekli, kendisini hep göstermek isteyen e, ve benim için bir oyuncu olarak en mutlu olduğum şey ilk başlarda Eylül genç bir oyuncu ve dolayısıyla bunun başlarda ürkekliği varken en sonunda bir aslana dönüşmesini bir oyuncu olarak izleyebilmek benim için çok mutlu ve bu mesleği neden sevdiğimi bana bir kez daha hatırlatan bir şey oldu. Ee, onunla gurur duyuyorum. Harika bir füsun çıkardı bence. Ee, hazır olsun yarından sonra başına geleceklere.
İddialı bir girişte yaptınız aslında efendim Eylül Hanım için.
Ee, yani bence öyle olacak. Umarım inşallah.
Çekimler nasıl geçti diye soralım efendim. <laughs> Burası birazcık herhalde.
Bizim aramızda şey bir şakamız var. Hani burada derler ya, e, biz çok eğlendik o ekran klasik.
Klasik.
Bu roman öyle bir roman değil. Ee, biz çok eğlenmedik. Ee, hocamız da her zaman için bizden her şeyin en gerçeğini aradığı için biz full konsantre ve çok ciddiydik ve bu işi gerçek kılmaya çalıştık. Bak şu anda da bir sessizlik oldu. Onlar hatırladı seti.
Evet.
Onlar orayı hatırladı. Ee, dolayısıyla biz sadece bu romanı gerçek kılmaya çalıştık. Ee, ama öyle ya da böyle bütün zorluklarıyla bence bütün arkadaşlarım da bana katılacaktır. Ee, unutam, hiçbirimizin unutamayacağı bir set deneyimi oldu diye düşünüyorum.
Anladığımız kadarıyla da aslında sizin adınıza da en zor set diyebilir miyiz bu sete de?
En, en zor set ve en zor oynadığım karakterdi diyebilirim.
Karakterden de birazcık bahsedelim aslında. Nasıl bir karakterde göreceğiz?
E, bu zamana kadar oynadığım en katmanlı ve en karışık roldü açıkçası. Ee, İstanbul'un varlıklı ailelerinden Nişantaşı burjuvasından Basmacı ailesinin küçük oğlu Kemal. Ee, modern hayatın bütün nimetlerine sahip fakat içinde büyük boşluklar var ve aidiyet eksikliği var. Fakat Füsun'la tanıştıktan ve aralarındaki o çekim başladıktan sonra o bastırdığı e, arzular, duygular, korkular ortaya çıktıktan sonra bu kendi yerini bir takıntıya, ardından özleme, ardından suçluluk duygusuna ve yasa bıraktığı çok katmanlı bir iç yolculuk yaşayan bir karakter aslında.
Hı. Peki efendim, teşekkür ederiz.
Karakterim.
Eylül Hanım, siz de devam edelim aslında.
Ben teşekkür ederim.
Selahattin Bey çok iddialı bir giriş yaptı. Yarından itibaren herkes sizi konuşacak. Siz hazır mısınız diye de soralım o zaman.
Ee, bilmiyorum buna hazır olunur mu öncelikle. Ben elimden geleni yapmaya gayret ettim. Füsun'u e, olabildiğince gerçek bir şekilde ortaya çıkarmaya gayret ettik. Ve bu konuda Zeynep Günay'ın bana katkısı çok büyük. Ee, açıkçası bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Harikayım.
Peki Selahattin Bey için neler söylemek isterdiniz? Ee, nasıl bir set süreci geçti sizin adınıza? Partneriniz hakkında da yorumlarınızı alalım aslında.
Ee, evet, Selahattin'in dediği gibi hakikaten hepimiz için aslında zorlayıcı, dönüştürücü ve çok şey öğreten bir setti. Ee, tamamen karakterlerimizin içinde kalmamız gereken bir setti ve ciddiyetle, büyük bir özenle yaklaşmamız gereken bir setti. Selahattin için ben ne diyebilirim? Aslında Selahattin'i bütün Türkiye biliyor sanıyorum. Ee, Selahattin çok çalışkan, çok özverili, çok yetenekli, çok disiplinli bir oyuncu. O yüzden ben Selahattin'den gerçekten çok fazla şey öğrendiğimi hissediyorum. Onunla çalışmak benim için oyuncu olarak büyük bir şanstı ve tabii ki çıtamın da yükseldiğini hissettim onunla sahneleri beraber paylaştığım süre boyunca.
Selahattin Bey iddialı dedik ama yarın manşetlerini böyle siz olsaydınız ne atardınız?
Selahattin için
Selahattin Bey söyledi ama diyorum sizin yarın için herkes sizi konuşacak. Siz kendi manşetinizi atmış olsaydınız ne atardınız?
çok teşekkür ediyorum efendim. Bu e, seyircinin takdiri olsun demek isterim buna.
Peki o zaman Füsun karakterinden devam edelim. Nasıl bir karakterde göreceğiz? Neler bekliyor izleyiciyi?
Füsun karakteri e, orta sınıf bir ailenin kızı ve Füsun aslında kendi sesini bulmaya çalışan, kendini var etmeye çalışan, aslında özgürlüğünü arayan bir genç kadın. Aynı zamanda tabii ki içinde bulunduğu kalıpların da dışına çıkmayı arzulayan, bunu hayal eden, belli sebeplerden ötürü bunu tam anlamıyla gerçekleştiremeyen bir e, genç bir kız. E, bu yolda da tabii ki onun dönüşümünü, aşkını, hayal kırıklıklarını, e, sesini bulma çabasını, hayatta kalma stratejilerini hepsine tanıklık ediyor olacağız.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Hocamız Zeynep Hanım'ı alalım aslında.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar hocam. İlk öncelikle şöyle demek isteriz. Ee, bütün set çok farklı bir oyun sergiledi size de, en gerçekçi dediler ama neler söyleyeceksiniz? Bu set herkesten başka farklı bir set olmuş aslında.
Ee, tabii Orhan Pamuk'un böyle kült olmuş ve bütün dünyada karşılık bulmuş ve uyarlamasına ilk kez izin verdiği bir romanını çekmenin ağırlığı da hepimizin üstündeydi. Hem ağırlığı hem sorumluluğu. Ee, biraz da bu yüzden ve hepimiz de çok severek, çok anlamaya çalışarak hikayeye yaklaştık. Bundan sonrası artık seyircinin takdiri.
Başrollerimizi ne kadar zorladınız diyelim efendim. Kaç tekrar oldu? <laughs>
Ya çok öyle e, yani tekrar sayısı üzerinden değil, karakterleri anlamaya çalıştığımız süreçte duygularını anlamaya çalıştığımız bir süreç oldu. Ee, çok emek olan, çok e, özverili bir çalışma oldu. Umarım seyircimiz de beğenir.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Tilbe Hanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim hemen sizi alalım. Müthiş bir ekip, müthiş bir aslında e, romandan uyarlanan bir dizi. Neler söyleyeceksiniz siz de ve
Evet, herkesin söylediğine e, eklemek e, özellikle istediğim şey e, setteki herkesin, teknik ekibin ve oyuncuların, kameranın önündekilerin ve arkasındakilerin e, ellerinden geleni en iyisini yapmaya gayret etmeleriydi. Ne kadar tekrar aldınız diye sordunuz. Keşke aldığımız kadarın mislisiyle daha fazla şey alabilseydik. Çünkü her tekrar yeni bir olasılık açıyor. Elinizde iyi bir metin olduğu zaman, iyi yazılmış karakterler olduğu zaman, hele iyi bir kadro ve şahane bir göz, şahane bir yönetim, yönetmen olduğu zaman siz zaten hiçbir şeyin bitmemesini istiyorsunuz.
oğlunuz da Selahattin Paşa'da olduğu zaman diyorsunuz. <laughs>
Sormayın. <laughs> Aslan gibi oğlanım, oğlum var değil mi? <laughs> Evet, Selahattin olağanüstü disiplinli bir oyuncuydu. Öyle bir oyuncuyla aynı yerde olmak, o, o disiplinin size de bulaşmasına, ama dediğim gibi baştan sona bütün ekip, tüm teknik ekip, herkes gerçekten mutluyduk bir kere sette. Eğlendik mi derseniz, iyi bir iş yaptığımız için eğlendik. İyi bir iş yapmaya gayret ettiğimiz için keyif aldık. Bunları söyleyebilirim. Karakterimle ilgili söyleyeceğim şey de aslında hepimizin içinde olan ve kurtulmaya çalıştığımız el alem ne derin sesiyim ben. El alem ne der?
El alem ne der efendim?
Sormayın. Ben o el alemi unutturmaya çalışıyorum. El aleme değil, Füsun gibi olalım.
Teşekkür ederiz efendim. Gülçin Hanım.
Ee, merhabalar.
Merhabalar.
dokuz bölümlük dizi ama ilk iki bölümünde galiba siz ekrandan izleyeceksiniz.
O yüzden bugün o kadar rahatım ki arkadaşlar. Bu akşam benim yani çok yakın bir arkadaşımın düğünüymüş ama benim hiçbir şey koşturmam gerekmiyormuş. Öyle hissediyorum. <laughs>
Neler söyleyeceksiniz? Ee, Füsun gibi de bir kızınız var sizin de.
Evet, çok şanslıyım. Ne mutlu. Açıkçası çok heyecanlıyım. Çok hayran olduğum bir romanın. Ee, bence yani tarihsel olarak da bir yeri olacak e, bir uyarlamasında ben de yer alıyorum. Ve çok hayran olduğum oyuncularla, çok büyük bir yönetmenle beraber çalışma fırsatı buldum. Çok heyecanlıyım. Çekimlerde de çok heyecanlıydık. İnanın e, bu yayını beklediğimiz güne kadar da heyecanıma dair hiçbir şey kaybetmedim. Oyuncu olarak da Selahattin'in de az önce söylediği gibi kendi kendimize de kaldığımız, yani kendi oyunculuk sürecimizde de eminim ki bir yere sahip olan bir set dönemiydi hepimiz için.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Oya Hanım, hemen sizi alalım.
Çok teşekkür ederim.
Nişanlınız da arkanızda. <laughs> Diyelim ilk öncelikle. Neler söyleyeceksiniz? Hem karakterden bahsedelim birazcık. Ee, bir de kadrodan.
Sibel, e, iyi akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar.
Sibel eğitimli, zarif, e, çevresinin ondan ve döneminin kadınlarından beklediği kalıpların içerisinde yaşamaya alışmış ve hatta hayallerini de bu düzlemde kurmuş e, bir kadın. Onun perspektifinden, onun hayat görüşünden baktığımızda kendince Kemal'e çok aşık. Kemal'in talihsiz nişanlısı.
Kim kazanacak? Füsun mu, Sibel mi?
Spoiler'a göre.
<laughs> Kazanan seyircinin takdiri olsun. Hepsi alanında mahir, usta, ekip arkadaşlarım, oyuncu arkadaşlarım. E, hepimiz her detayı en ince şekilde oya gibi işlemeye çalıştık. E, hepimiz aslında kalbimizi açtık, ruhumuzu açtık bu işe. E, dilerim seyirci için de aynı şekilde karşılık bulur emeklerimiz.
Sibel olarak arkanızı dönüp baktığınız zaman Füsun'a ne demek isterdiniz?
Helal olsun. <laughs> Oya olarak öyle demek isterim.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Onur Bey, sizi alalım. Uzun bir aradan sonra aslında setlere geri dönüşünüz de oldu. Hayırlı olsun diyelim.
Hayda.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle?
Ya çok teşekkür ederim. Ee, bence Selahattin çok güzel söyledi. Biz bayağı e, zorlandık ve bu zor, zorlanma bizim çok hoşumuza giden bir şey. E, yani böyle bir yazarın yanında ben de Zeynep Hoca'ya bir parantez açmak istiyorum. Onun setinde çalışmak hem zor hem çok öğretici hem çok geliştirici, bence çok hoştu. E, ben hem hayranı oldum hem sonradan tanışıp hayran olduğum bir sürü insanla beraber oldum. Bu filmin kadrosu aslında, pardon dizinin kadrosu çok e, geniş bir kadrosu var. Belki herkesten farklı şunu eklemek isterim.
Setin sanat kısmı, dekor, kostüm veya oraya oluşturan herkesin de inanılmaz güzel çalıştığını düşünüyorum. Yani biz setin içindeyken e, bu on, yirmi, otuz, kırk yılla devam eden bir iş ve çok fazla atmosferi dönemi değişen bir iş. E, bunların hepsini çok çok güzel çalışıp yansıttılar. Biz bütün fotoğraflarımızda girdiğimiz setlerde, e, girdiğimiz çekimlerde bu atmosferin ve içeriğin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bence kast seçimi olarak da, e, sanat çalışması olarak da bir parantez açmak isterim. Yani muhteşem bir şeyin içine soktular bizi. Ekstra olarak bunu söylemek isterim.
En zorlandığım e, set dediniz ama zorlandığınız olaylar neydi? Sette sizi yeter denilen pozisyona hiç geldiniz mi?
Pardon?
Sette hiç yeter artık diyeceğiniz bir pozisyona geldiniz mi?
Yok. Yani yeter artık diyeceğimiz pozisyona gelmedik. Hatta set bittikten sonra yetmiyor galiba diyeceğimiz bir pozisyona geldik. Yani aslında şöyle söylemek gerekir. E, bence zorlanmak çok iyi bir şey. E, çünkü e, birçok alanda insan zorlanmazsa kendini de geliştiremiyor. E, Selahattin dediği çok doğru. Eğlenmekten çok çalışıldı bu sette. Herkesin konsantrasyonu da çok yüksekti. Bence bu insanı çok ileri taşıyan bir şey. Yani geri dönüp baktığında iki orada olmuşum ve bunu yaşamışım diyeceğimiz bir set oldu.
Onur Bey, iki parmağınızda oje galiba, yanlış görmediysem nedenini de sorabilir miyiz?
Evet. Doğru. Bir nedeni yok. Ben tiyatroda oynadığım bir oyunda sürüyorum. Sonra da hayatıma yaymaya çalıştım bunu. Bilmiyorum. Böyle kız arkadaşım da bugün bütün ellerini aynı ojeyle sürdü. Ben de bugün ona takım olsun diye böyle bir şey yaptım.
İki parmakta devam mı yoksa on parmakta da geçecek misiniz?
Vallahi zamanla ona kadar gider miyiz bilmiyorum ama şimdilik ikideyiz abi.
<laughs> Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık diyelim.
Sağ olun.
Tekrardan hayırlı olsun.